Ömer ne yapacak? Ayrılan çiftler barışacak mı? Bu videomuzda tüm bunların cevabını ve daha fazlasını bulabileceksiniz. Dizide en çok konuşulan iki çiftten olan AsDor ve MelKad ikililerinin bu bölümde ayrıldığını görüyoruz. İlerleyen bölümlerde ben bu bölümde ikisinin de barışabileceğini düşünüyorum. Ömer'e dönecek olursak Suzan Hanım Ömer'e teklifte bulundu. Ömer bu teklifi kabul edecek gibi geliyor. Hatırlarsanız önceki bölümlerde bir yirmi bin dolar olayı vardı Emel'in yaktığı. Emel bu sefer evin tapusunu da yakabilir mi? Onu da göreceğiz. Harika ise bu duruma engel olmak için elinden geleni yapacak gibi duruyor. Ömer'in yanlış tanımasını sağlamaya çalışacak Suzan'a karşı ama Harika'nın Ömer'e karşı tavrının değişmesi biraz zaman alacak gibi duruyor. Bence Harika'nın başına kötü bir olay gelecek. Aynı Suzan Hanım'a olan bir olay gibi. Böylece barışabilecek gibi geliyor bu ikili. Bu bölümde yeni bir çift daha ortaya çıktı. on dördüncü bölümde önceden de bu haberi almıştım. Mazlum ve Talya arasında. Bunu bekliyordum ben açıkçası. Süsen ol- olması biraz zor geliyordu. Bakalım ilerleyen bölümlerde bizleri neler bekliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz.